Yine beraber işte Bayram abi de burada. Isparta'da birkaç ders yaptıktan sonra ustamız bugün buyurmuştu ki bir gün birkaç seneden sonra siz zannediyorsunuz ki biz 5-6 kişi ders yapıyoruz. Hayır. Biz bu dersimizle Anadolu'da binler ders yapan cemaatler arasında manen giriyoruz, beraber ders yapıyoruz. Demek bizim o küçük dersimiz, o toplantı, o kazadaki, o köydeki, o mahalledeki dersimiz 10-15-20 neyse bütün umum derslerle ittisal peyda ediyor. Bazen bak Erzurum'da mesela 500 bin ders yapıyor. Kaç yerde. Ankara öyle, Isparta elhamdülillah. Her taraf İstanbul yani, bütün artık her taraf. Demek o derslere ve ittisal peyda ediyor. Halbuki o zaman da o derslerde yoktu yani. Öyle binler derste yoktu usta zamanında. Demek ileride olacak. Yani zaman mekan bakımından da birleşiyor. Tekrar arz edeyim. Siz zannediyorsunuz ki biz 5-6 ders yapıyoruz. Hayır. Biz bu dersimizde Anadolu'da binler ders yapan cemaatler arasında giriyoruz, beraber ders yapıyoruz.